Herkese merhabalar. Kızlar, bugün pazar günlerden Ramazan'ın üçüncü günü. Sokağa çıkma yasağının son günü artık. İnşallah bakalım. Durumlar iyiye gidiyor. Güzel, sevindirici gelişmeler oluyor. İnşallah yakın zamanda tam anlamıyla kurtulmuş oluruz. Saat yediye geliyor bu arada. Geç başlattım vlogu. İnşallah iftardan sahura kadar bir vlog çekmeyi düşünüyorum. Yemek yapacağım. Ee, daha hiçbir şey yapmadım henüz. Sadece Hakan salatayı yaptı. Öyle mutfakta oyalanayım diye bir şeyler yapıyor. Yemekte ne yapacağım? Şehriye çorbası yapacağım bugün. Böyle güzel unlu falan öyle bir şehriye çorbası yapacağım. Öyle istek geldi. Sonra e, Hakan geçen alışverişte şey almıştı. Bu Lezita'nın çıtır kovasını almıştı. Ondan yapalım bugün dedi. Onu yapacağım fırında. Yanına patates koyacağım. Bir de makarna yapacağız. Bugünlük menümüz bu şekilde olacak. Rabbim bereketini versin inşallah. Böyle bakalım. Böyle sessiz, sakin, durağan bir Ramazan geçiriyoruz. Defne odasından çıkmıyor neredeyse iftara kadar. Bayağı da geç yatıyor, geç kalkıyor. Hani çok dokunmuyorum. İftardan sonra işte dersini falan çalışıyor. Böyle yani bizim için değişen çok fazla bir şey yok aslında. Evdeyiz. Evde hayatımıza devam ediyoruz bir şekilde. Şimdi birazdan başlarım yemeklere. Hani son saatlere doğru yapıyorum yemeği. Çünkü hani sıcak olsun, tekrar ısınmasın diye. Şimdi çorbamı yaparım yavaştan. Fırına girecek zaten tavuklar. Onun çok bir uğraştırıcı bir, bir tarafı olmayacak. Bir de makarna açacağım. Hani ma-, menüm de pratik bir menü olacak bugün. Yine iftariyeliklerimizi çıkarırız. Öyle bakalım. Kızlar, ben çorbamı yapmaya başlıyorum. Öncelikle tencereme birazcık sıvı yağ ekliyorum. Aslında ben bu ş-, e, şehriye çorbası yapacağımı söylemiştim. Aslında ben şehriye çorbasına soğan da ekliyorum. Unsuz da yapıyorum. Hani farklı farklı yapım şekilleri var. Siz de illaki biliyorsunuzdur. Bugün, e, soğansız, sadece unu kavurarak salçalı, çok azıcık domates var. Böyle birkaç yumuşamış domates. Onları ekleyeceğim. Burada da makarna suyumuz kaynadı. Makarnamızı da yapacağız bir taraftan. İftar heyecanına başladık artık. <laughs> Hani mesela oruç insanlar normalde böyle ne bileyim yemeği görmeyi çok istemezler falan ya. Hani genel olarak Hakan'da aksine böyle yemek hazırlamak falan çok hoşuna gidiyor. Hani vakit geçiriyorum diyor. O yüzden böyle Hakan sürekli mutfaktadır, böyle son bir saat bir şeyler yapar mutlaka. İşte iftariyelikleri hazırlar, turşu çıkarır falan, böyle seviyor yani. Bu arada bir kaşığa yakında tereyağı ekliyorum.
Hmm.
Gel oğlum. Özlem tam yanında haberin olsun.
Aman anneciğim dikkat et.
Anne çok güzel.
Evet anneciğim. Tereyağımız biraz erisin. İçine iki kaşık kadar şöyle, çok böyle dolu dolu değil ama yine bir dolu kaşık bu şekilde. Bir de
Hmm.
bunu atacağım.
Ben de sevebilir miyim makarnaya?
Elbette ki sevebilirsin. Güzelce
Aa çok güzel kokuyor.
un kokusu gidene kadar
Ben de içeri gideyim.
Hadi oğlum.
<laughs> ben seni yerim ya.
Ben onu bitireyim dersimi.
Ya evet, dersini bitir.
Diyorum.
Evet anneciğim.
Dersini bitir.
Unun kokusu çıkana kadar kavuracağım.
Annene güzelce sev. Hadi içeriye bir geçelim. Cipsleri ne yaptı çok meraklıyım. Oradan açtın mı?
Bu tencere neden böyle takır takır ediyor acaba? Gerçi yılların tenceresi yani, tabii benim çeyizimden gelen
Erkek ol.
bir tencere yani.
Gitmem.
Saat yaklaştıkça Hakan'ın neşesi yerine geliyor.
kırk beş dakika sonra hoca topu patlatacak, sen ne diyorsun?
Bu arada bir dolu yemek kaşığı salça ekledim. Biz bol salçalı severiz. Yemekleri de, çorbaları da. Salçasız yemek böyle çok hani bana cazip gelmiyor, öyle söyleyeyim yani.
Yeter mi canım bu kadar?
Bunlar çok büyük olmamış mı? Hani çok dişe gelmez mi?
Ya hiçbir şey olmaz, atalım gelsen olacak ya bir tane ya.
Hani rahatsız eder mi acaba dedim.
Etmez, gönder gitsin.
Böyle sarımsak ekleyeceğim ama Hakan biraz haşmetli <laughs> doğramış onları.
Hakan da orada. <laughs> Öyle diyor, ihale sana kalmasın.
Ama sen doğradın gerçekten.
Hayır, onu diyorum işte, sana kalmasın. Ben doğru demiyorum.
Şöyle iki üç parça atayım bence. Hepsi çok fazla olur Hakan. Çok sarımsak sarımsak olur.
Makarnayı atarız, tamam.
Ha, aynen öyle yaparız.
Güzel oluyor makarnada.
Tamam. Sarımsağı da attım içine. Sonra bu aşamada ben yalancı domates çorbası yapıyorum ya, yani illaki kanalımı daha önceden beri takip ediyorsanız denk gelmişsinizdir. Neredeyse onun gibi bir tarif ama içine şehriye atıyoruz. Bir de süt koymuyoruz.
Ne falan dikkat lütfen, çok sıcak. Yanarsın.
Ben bizim.
Ne? Yanır mıyım hiç?
Cayır cayır hem de.
Hayır, hayır, hayır babacığım.
Fena yanarsın çocuk.
Çorbam kaynadı çok şükür. Şimdi içine <laughs> bir çay bardağı tel şehriye atıyorum. Aslında bunun içinde de birkaç tane şey var. Arpa şehriye.
Bir şey olmaz ya. Karışma olsun işte.
Evet. Bunu attım. Ondan sonra güzelce şehriyeler yumuşayana kadar
Sen kalem ol. Oo ne güzel yapmış oraya salıncağını. Aferin oğluma benim. Al sana defter vereyim.
nane atacağım içine. Söylemiş miydim? Nane ve pul biber atacağım. Hatta bu aşamada pul biberini atabilirim. Nanesini de atalım. Ee, pul biber burada yazıyor ama görmüyorum. <laughs> En son atacağız maydanozu, en son. Çok da atmayayım. Pul biberimizi attık. Sonra atacağız Hakan'cığım. Maydanoz da atacağız. Hiç merak etme.
Maydanoz.
Oy, nane ne güzel koktu açınca.
Atmadan rahat edemiyorum.
Nanemi de atıyorum. Oh, mis gibi koktu gerçekten.
Bravo sana Özlem.
Tamamdır. Şimdi tavuğumu ayarlamaya başlayacağım. Makarnamız haşlandı bu arada.
Kuzum istiyorsan makarnayı yap gitsin be. Evet ısıtırız. Ha, aradan çıksın gitsin o kalabalık kaldırırız en azından.
Yo, tavuğu atayım. Ondan sonra şey yaparız.
İyi tamam.
Makarnayı yaparız.
Hadi. Çıkartayım mı tavuğu?
Aha. Şimdi kızlar, kovamız bu.
Ya sana el açılmadı.
Görmüşsünüzdür mutlaka.
Karnım acıyor.
Lezita markasının çıtır kovası.
Anne Türk kovasını mı?
Evet, çıtır kovasını, evet.
Hmm. Ben Türk kovasını severim. Bilirsin.
Kızlar, maalesef yağlı kağıdım bitmiş.
Yağlı kağıt.
O yüzden dibine yağ
Emin
Ah, sen
sürerek başlayacağım.
misin? Şuralara baktın mı kuzum?
lezzetliyiz, onu aradım.
Eminim Hakan, ben o dolabı dün düzenledim zaten.
Anne. Anne o lezzetliyiz, onu da mı?
Efendim?
Lezzet a. Hmm, makarnayı severim
Tamam, yok sorun
Aynen gel.
sırası.
değil ya, şey yaparız.
Bir şey olmaz mı?
Hı.
Hı?
Yani sonradan tepsiyi yıkaması <laughs> zor olur o kadar. Dur anneciğim.
Ya
Beraber.
Tamam, beraber dur, fırçayla şey yapacağız şimdi. Fırçamız nerede acaba? Evet, şuradadır, dur.
hoppa.
Fırça.
Tepsimi yağladım. Dediğim gibi normalde bu işlemi yağlı kağıdın üzerinde yapmak çok daha pratik ve güzel olur ama.
Hmm, çiçeğim geldi.
Koş aşkım.
Merhaba arkadaşlar, ben Çınar. Ben Bunem Üküdücü. Ben üküdücünüm. Oy, anne yaptım.
Anneciğim sıcak bir tanem değil mi?
Anne oraya göptüm kepçede. Ben oraya kapakı.
Şimdi patatesleri de fırında yapacağım.
Sıcakladım.
O yüzden onları şu tarafa alıyorum.
Oo, patates. Pato, pa, pa, pata, patates, pata, patates, pata, patates, pata, pata, patates.
Herhangi bir baharat koymayacağım çünkü... Tamam, sessiz ol anneciğim.
Anne, sen onu bil.
Baharatlı olduğu zaman Çınar yemiyor. O yüzden böyle sade bir şekilde kızartacağım onu da.
Aa, patates.
Şöyle köşede.
Anne patates mi acaba?
Evet.
Aa, güzel.
Sonra tavuklarımı çıkarıyorum. Bu şekilde kanatlar var.
O, o tatları da güzel. O, o tatlı, o tatlı. Bir şey tadına bakabilir miyim?
Parçalarını, yani kanat parçalarını koyacağım. Bu on altı on sekiz dakika pişecek.
Ya ya.
Sonra bu çıtır parçaları ve çıtır topları on dakikada.
Ya. Anne ne inidi. Ya ya.
Bunlar on dakikada pişeceklermiş.
Anne ben sıralıyorum.
Oy kurban olurum sana. Oy ben seni yerim annem ya.
Ben oraya sarımsak.
Bunları, e, bu beş on dakika kadar piştikten sonra bunları yanına ilave edeceğim.
Ben oraya duruyorum anne.
Dur anneciğim. Tamam, o, ben şimdi fırını açacağım ama bana bir müsaade eder misin?
Evet.
Teşekkür. Bu şekilde gönderiyorum.
Hadi beraber. Anne beraber gideceğiz. Olur mu?
O, onu bir yere dökmeyeceğiz anneciğim. Ama çorbam da güzelce kaynadı.
Hmm. Ben çorbayı severim.
Değil mi?
Evet.
Ona şimdi maydanozlarını da ekliyorum.
Sarımsak çok güzel. Hmm. Demek o sarımsak çok küçük.
Evet, o bir sarımsak.
Evet, sarımsak.
Çorbamın altını kapatıyorum artık.
La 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 la. Koyuyorum.
Şimdi bu erimiş tereyağdan biraz Çınar'ın makarnasına ekliyorum.
Çıtır kova.
Çünkü bize salçalı yapacağız.
Çıtır kova. Hmm. İşte bu.
Hep diyorum ya, Çınar öyle karışık şeyleri sevmiyor.
Turşi. La la la. O anne döktüm.
Aferin. Bu arada çayımızı da demledim.
Al, alcı biber. Acı biber turşusu.
Bu aşamada sarımsaklarımı da ekliyorum.
La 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 la. La la la.
İçine fesleğen ekliyorum.
Döndürüyorum. Ver turşu. Yeni oldu. Güneş.
Makarnamız da hazır. Altını kapat, kısayım. O biraz ısınsın. Bu arada
Güneş bizi onu kaldıralım.
birazdan da bu tavuk parçalarını ekleyeceğim. Diğer butları önceden attım. Biliyorsunuz, söylemiştim. dört beş dakika kadar bunlardan fazla pişmesi gerekiyor.
Hadi yiyebilirim.
Bunun üzerine direkt şöyle yağ dökeceğim.
Ham.
Ve sonra karıştıracağım.
Tavuklarım bu şekilde piştiler. Patatesim de aynı şekilde güzelce kızarmış. Makarnamızı da koyduk. Çorbalarımızı içtik zaten. Ana yemeğimiz de bu şekilde, bize afiyet olsun. Biz iftarımızı yaptık. Mutfağımı falan toparladım. Çayımızı içtik. Sonra baktım Hakan ağırlaşmış iftardan sonra, o bir yerde uyumuş. Ben Çınar'ı uyutmaya gittim. Onun yanında uyumadım ama böyle hani vücudumun dinlenmeye ihtiyacı varmış. Biraz uzandım. Derken öyle telefona falan baktım sonra biraz. Saati iki yaptım. Normalde bizi en başından beri takip edenler bilir. Bu arada çok sessiz konuşuyorum. Biliyorsunuz mutfağım havalandırmaya bakıyor. Camını kapatsam bile ses bayağı geliyor. Umuyorum siz duyabiliyorsunuzdur. Ee, bir tane yufkam kaldı. Biliyorsunuz sen ondan bahsediyordum. Bizi başından beri takip edenler bilir. Biz sahurda fix menümüz gözleme ve haşlanmış yumurta. Yani sürekli bunu yapıyoruz. Hakan çok seviyor ve hani onunla çok doyduğunu söylüyor. Başka bir şey denediğimiz zaman yok. Ertesi gün iyi hissetmiyor kendini. O yüzden dışarı çıkma yasağı geldiğinde bir kilo almıştı Hakan yufka. Defne dedi ki hani ben gözleme yemek istemiyorum. Ben böyle tostla falan geçiştirmek istiyorum dedi. Aksilik bu ya şimdi. Bugün de ben içeride işte telefona bakıyorum. Defne geldi. Dedi ki hani bugün ben de gözleme istiyorum. Tamam dedim, hani bir tane yufka var yaparım. Babanla ikiniz yersiniz ama bu sefer ikisi de istediği gibi yiyemeyecek. İçime dert oldu. Uzun lafın kısası. Böyle internetten hani pratik gözleme yapımlarına baktım. Bir tarif buldum. Şu anda saat iki falan bu arada. Dedim ki deneyeyim, en kötü yine tostla falan <laughs> bir şekilde hallederiz. Ee, ben tarifi şu anki bize yetecek ölçüye kadar düşürdüm kendimce. O yüzden şu an bir su bardağı su kullanacağım. Bunu da göz kararı koyabilirim. Şu bir çorba kaşığı, şu da ikinci çorba kaşığı olsun. Sıvı yağ ekledim. Bir de tuz ekleyeceğim. Onu da yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar. Peynirli yapacağım bu arada. Hani öncesinde bunu kararlaştırmadığım için patates falan haşlardım aslında. Öyle de güzel olurdu ama bakalım güzel olursa bundan sonrası için yine yaparız yani. Birinci unumu attım. Bu arada kabartma tozu ya da işte karbonat falan hiçbir şey koymuyorsunuz. Sadece su, tuz ve yağ. Bu kadar. Başka bir şey yok. Çayımı da koydum. Yumuşak bir hamur elde edecekmişiz. Bayağı toparlandı artık. Elimle yoğurmaya başlıyorum.
Hamurum toparlandı. Şimdi şöyle güzel yumuşak bir hamur elde ettim. Dinlendirmeye falan gerek yok. İçinde herhangi bir bunu kabartacak bir şey olmadığı için. Şimdi böyle rulo yapıyorum ve bezeleri ayıracağım. Yani. Burada çayım da kaynadı. Onu da demleyeyim hemen. Mandalina büyüklüğünde bezeler elde etmemiz gerekiyormuş. Ben şimdi peynirli harcımı hazırladım hemen. Beyaz peynirle de e, maydanoz koydum yani. Böyle farklı bir şey yapmadım. Hamurumu açmaya başlıyorum. Böyle orta, hani orta servis tabağı boyutunda bir hamur açmaya çalışacağım bakalım. Yani böyle çok yuvarlak bir hamur elde etmenize gerek yok. İnceliği yerinde olsun yeter bence. Ki bence bu gayet güzel oldu. Şu kenarları hafifçe kalın kalıyor. Tamamdır. Bence oldu. Sanırım dokuz tane beze çıktı. Tavamın altını da yakayım, ısınsın o da. İşte oldu. Tavam ısınana kadar ben hemen bir tane daha açarım. Heyt be. <laughs> Kim tutar beni?
Kızlar gözlemelerim hazır. Vallahi nefis gözüküyorlar. Daha tadına bakmadım. Bakalım. Biz sahurumuzu yaptık. Saatte üç buçuk oldu. Ben ikide başlamıştım gözlemeyi yapmaya. Hani olmazsa falan elimde bir seçenek olsun diye. Ama çok güzel olmuştu. Gerçekten çok lezzetliydi. Bundan sonra muhtemelen hazır yufka almayacağız. <laughs> Artık iyi mi oldu kötü mü oldu bilemedim ama güzel olmuştu. Yani pratikte yapımı gerçekten çok çok pratik yani. Dediğim gibi ikide başlamıştım ben yapmaya. Yapması, etmesi, açması, pişirmesi. Yani neredeyse bir yarım saat olmuştur yemeği yiyeli de.
Yani sahurda da çok pratik bir şekilde el açması gözleme yapılabiliyormuş. Bunu da görmüş olduk. Defne falan da çok beğendi. Hatta ben işte Defne gelip sordu demiştim ya bana, hani anne işte ben de bugün gözleme istiyorum diye. Dedim ki kızım dedim geç kaldın. <laughs> Çünkü bugün bir tane kaldı dedim. Hani bir tane gözleme kaldı. Hani tamam babanla ikiniz yersiniz onu dedim ama dediğim gibi içime sinmedi o da. Görünce de nasıl sevindi, kıyamam. Hmm. <laughs> Böyle bakalım. Uykum geldi artık yavaştan <laughs> yavaştan bir zahmet. Sabah erken kalkıyorum çünkü maalesef.
Benim gibi.
Evet, senin gibi. Defne utanmasa hani ezanla beraber uyandıracağım Defne'yi yani <laughs> o şekilde. Böyle. Artık ben videomun kapanışını yapayım. Umuyorum hoşunuza giden, severek, beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Sonraki videolarda yine görüşürüz inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.